Söker alırım. Duydunuz mu?
Duyduk ağam, kusura bakma.
Ne oldu, beceremedim.
Ulan senin yapacağın plana tüküreyim lan ben. Bak bunu bana vereceksen cıvık.
Sen minnet edecek.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Halef Köklerin Çağrısı 12. bölüm fragman analizini yorumlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar artık hani Melek'le Yıldız'ı artık hani biz o ikiliyi düşman olarak karşı karşıya değil de hani bir olarak görmek istiyoruz. Hani zaten bunu da söylemiştik zaten. Bir de senaristin en büyük hatası yani Serhat'ı evli yazmaktı. İlk başta hani Serhat'ı evli yazacağına ne bileyim daha farklı senaryolar olabilirdi ya. Melek hani kötü karaktere yavaş yavaş dönüyor gibi. Güzelim meleğimizi hani kötü karaktere çeviriyor. Bence bu şekil reytingler aşırı düzer. Hani aşırı ise diziye ayrı bir renk katıyor. Hani çok komik ve çok güzel. Tek iyi yanı bu bence reytinglerin eğer ki artarsa tek iyi yanı o olacak arkadaşlar. Hani Yıldız ve Serhat arkadaşlar tamam güzel şipliyoruz ama biz ölen Melek oluyor yani. Melek iyi karakterden kötü karaktere doğru gidiyor. Özellikle fragmanda en son hani Yıldız'a karşı büyük bir kin, nefret beslemesi iyi bir şey değil bence. Mesela senaristin acilen bence Yıldız ve Melek'in arasını iyi yapıp hani nasıl geçen bölümlerde güzel kanka olmuşlardı. Aynı şekilde yazıp da Serhat'ı tamam hani bir eş var veya ne bileyim hani başka bir senaryoya doğru gidebilir. Hani bu şekilde daha boğucu bir havaya zaten yoğun bir temposu var Halef'in. Hani aşırı derecede yoğun bir şeyi var. Hani temposu var. İnsan yetişemiyor. Bazı yerlere tıkanıyor hatta anlamaktan anlayamıyoruz diziyi. Fakat hani ilerleyen bölümlerde daha bu şekilde olsa daha iyi olur. Yoksa reytingler aşırı derecede düşüyor. Zaten reytingler düşmeye meyilli. Hani bu şekilde olsa daha iyi olur. Evet arkadaşlar, bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayınız.